Umarım iyisinizdir. Uzun zaman sonra sizlerle beraber, beraber olmak güzel. Bizim açımızdan çok önemli üç puan. E, oyun olarak iyi bir Başakşehir. E, hak ederek kazandığımızı düşünüyorum. E, kendi bireysel hatalarımızdan birkaç tane pozisyon verdik Antalya'ya. Onlar da iyi futbolculara sahip bir takım. Şehri hem Antalyaspor e, bana bu görevi layık gördüler. Beni belki Türk futboluna bir hoca kazandırdılar. O yüzden e, zor zamanlarımızda hep yanımda oldular. Beni hiçbir zaman burada ıslıklamadılar. Biz hepiniz biliyorsunuz çok zor günler de geçirdik burada. Onların yeri bende çok farklı. Her zaman da öyle kalacaktır. Böyle karşılanmak tabii her zaman çok güzel. Onda çok açık olacağım. Hiç taraftara da oynayamayacağım. Dördüncü golden sonra tabii ki çok sevindim. Çünkü ben Başakşehir'in antrenörüyüm, teknik direktörüyüm. Biz buraya maç kazanmaya geldik. E, taraftarın bana karşı olumlu yaklaşması, e, onlara buradan yeniden canı gönülden teşekkür ediyorum ama o doksan dakika, doksan beş dakika benim görevim Başakşehir'le maç kazanmak. O yüzden e, dördüncü golü Amin Harit'in bir asist yapması, artık işin içine biraz daha fazla girmesi, Eldor'un bir gol daha atması benim için çok çok önemli. O yüzden hiç burada yalan konuşamayacağım.
Başka soru var mı?
Sizi görmek çok güzel öncelikle. Ee, üç aklına geldiniz buraya puan cetvelinde. Şu anda Antalyaspor puan eşitlediniz. Hem bu durumu hem de Antalyaspor'un durumu nasıl?
Ee, ya biz bu göreve geldiğimizde ilk haftaların e, çok zor geçeceğini biliyorduk. Bunu e, hem kulübün yapısı olarak önceden bunları tecrübe etmiş bir kulübe geldim. Çok profesyonel bir kulüpte çalışıyorum. E, tabii ki biraz futbol şansı yanımızda olsa, belki birkaç puan daha fazla olsaydı daha rahat gelişirdi bazı şeyler. Ama ben ekibim, oyuncularım, kulübümüz, gideceğimiz yolu, gitmek istediğimiz yolu çok iyi biliyoruz. Bizim için çok çok değerli üç puan oldu bugün. İnşallah bunun devamı gelir yavaş yavaş ve Başakşehir'in olması gereken yere daha hızlı ulaşır. Uzun vadede oraya, oralarda olacağımızdan çok eminim ama kısa vadede, en kısa zamanda oraya gelirsek çok mutlu olurum. Ee, Antalyaspor, bugün Antalyaspor'un ilk on biri geldi ve yedekleri geldi. Çok kaliteli bir takım. Kesinlikle çok kaliteli bir takım. Ben Antalyaspor deplasmanının nasıl bir deplasman olduğunu da çok iyi bilen bir hoca olarak e, iyi takım. İnşallah çok çok iyi yerlere gelirler. Erol Hoca'ya, burada kulüpteki herkese, benim için çok değerli insanlar var. Bugün elli altmış kişiyle selamlaştım. Hepsi çok güzel karşıladı beni. Onlar için, Antalya şehri için inanın bana söyleyebileceğim hiçbir negatif bir şey yok. Yollar açık olsun.